Merhaba arkadaşlar. İrlanda'da yaşam ve mücadele serilerini çektiğim bir diğer video olan bizi hızlı bir şekilde kurtaracak videomuza gelelim. Bu videomuz ne? Bizim dönüştürücü prizimiz olmadan nasıl biz prizle şarj aletimizi takarız? Hızlı bir şekilde kendimizi günlük bir şekilde, basit bir şekilde işimizi görebiliriz. Acil bir şekilde bilgisayarımızı takmamız gerekti ya da telefonumuzun şarjı bitti. Acil bir şekilde nasıl telefonumuzu şarj edebiliriz Türkiye'den getirdiğimiz prizle? Ben size bunu göstereceğim. Bunun için gerekli olan malzeme sadece ve sadece bir tane kalem yeterli. Bazı prizler, yani fişler bazıları nasıl oluyor? Biraz daha sert oluyor. Onlar için biraz daha sert ya da ince uçlu, biraz daha ince uçlu bir cisim olursa sizin işinizi görecektir. Şimdi bizim burada da, yani İrlanda'da kullanılan priz türü şu şekilde üçlü. Sanırım şurası toprak. Çok fazla elektrik bilgim yok ama sanırım topraklama. Böyle bir faz bir nötr. Yani büyük ihtimalle öyledir. Yanlış bir bilgi vermemek adına. Ben de Türkiye'den getirmiş olduğum dönüştürücü. Bu genelde bunları tercih ederseniz, yani diğerleri de var. Bunun fiyatı, bu bütün hepsine uyum sağlıyor. Şu şekilde açılıp kapanıyor. Şu şekilde kapanıyor. Şurayı böyle kapatabiliyorsunuz. Şu şekilde kapanıyor, açılıyor. Kilit sistemi var. Bu tüm dünya, yani yanlış bilmiyorsam tüm dünya sistemlerine göre değişiyor. Şuradan şu şekilde çıkmaktadır. Diğer farklı ülkelerin priz sistemlerine göre kilitliyoruz tekrardan. Benim telefonumun bu, yanlış bilmiyorsam Amerikan sistemi. Sadece bu buradaki prizlere girmiyor. Neden girmiyor? Şu aradaki mesafe kısa olduğundan dolayı. Yani şöyle gösterecek olursak, yani şu mesafe kısa olduğundan dolayı bu girmiyor. Bunun için de ben Türkiye'de şunu kullanıyordum. Şöyle bir dönüştürücü var. Bu şekilde takabiliyoruz. Şimdi nasıl olduğunu ben size anlatacağım. Önce kısaca bir mantığından bahsedeyim size. Mantığından bahsettikten sonra nasıl yapıldığını göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bizim prizlerimiz, buradaki prizleri de gösterelim. Genel itibariyle nasıl düğmeli, on off şeklinde açılıyor, kapanıyor. Hemen şu şekilde elimizde ütümüzün şeyini gösterelim. Şu uzun olan biraz daha uzun aslında diğerine göre. İttirdiğimiz zaman diğer alttakilerin kapağını açıyor ve direkt girişi sağlıyor. Ve şu anda elektrik var mesela prizimizde, ütümüzde gördüğünüz üzere. Kapattığımızda, düğmeyi kapattığımızda bakın sönecek.
Tekrar açtık. Prizimizi çektik. Yani bu yaptığımız şey çok önemli, çok acil ihtiyacınız olduğu zaman bunu kullanın. Onun haricinde tabii ki de bu gibi güvenli sistemler, yani bu bir güvenli priz dönüştürücüleri almanız ve kullanmanızı tavsiye ederim. Diğer türlü çarpılabilirsiniz, elektronik cihazlarınız bozulabilir. O yüzden dolayı sade ve sadece çok zor durumda kalırsanız, yanınızda yoktur, unutmuşsunuzdur, çok acil telefonla görüşmek durumunuz vardır ya da laptopunuzu açma durumunuz vardır. Sadece acil durumlar için kullanılabilecek bir yöntemi gösteriyorum şimdi. Bu şekilde girmiyor hiçbir şekilde. İttirsem de girmiyor. Neden girmiyor? Ben size şöyle göstereyim. Şimdi şurada gördüğünüz üzere kapak var. Kapaklar kapalı. Şimdi şuradaki kapağı soktuğumuz zaman gördüğünüz üzere kapaklar açıldı. Kapağı açıldı. Şöyle biraz zorlandık ama sonuç itibariyle prizimizde elektriğimiz var. Şimdi hemen laptopumuzu çekiyoruz. Çekerken de zorlanabilirsiniz. Bu şekilde bir dönüştürücü kullanıyorum. Bunu da nasıl yapacağız? Gene aynı şekilde. Bakın girmiyor zorlasam dahi. Mutlaka şu üst kısımdaki kilit kısmını, yani kapağı açmanız lazım ki, ittirmeniz lazım ki yukarıya da aşağıya, bazıları da içeriye doğru gidiyor. Bunların çeşitleri var. Bu bizim mesela bizim evdeki basit olanlardan çok fazla zorlanmadan aşağıya indirdiğimiz zaman şak diye açılan bir sistem. Gördüğünüz üzere açtım ben, prizimi taktım. Şimdi göreceksiniz şu anda şarjımız oluyor. Dediğim gibi şu anda şarjımız olsun. Dediğim gibi bu sistem sade ve sadece çok zor durumda kaldığınız zamanlar için kullanılabilir. Onun haricinde bu yaptığımız yöntemde elektrikçi arkadaşlar, elektronikçi arkadaşlar, bu konunun uzmanı arkadaşlar içimizde mutlaka vardır. Detaylarını, neden bu şekilde kullanılmaması gerektiğini hatta yorumlara da yazabilir. Sade ve sadece güvenli olan sistemleri kullanın. Onun haricinde çok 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 elzem bir ihtiyacınız olduğu zaman bu gibi sistemi basit bir şekilde kullanarak elektrik ihtiyacımızı kısa sürede çözmüş olacağız. Bu gibi videoların gelmesini istiyorsanız beni mutlaka takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum.